Kendi ayrı yakışıklı, annesi ayrı güzel. Yani hani karı koca zaten çok başarılı ve çok güzel bir çiftler yakışıklılık ve güzellik anlamında. Oğlu Kurtepe de bakın nasıl spor yapıyor. Hadi izleyelim. Babasının yolunda mı? <laughs> Evet.
Babası da bir spor yapıyor. Yani oğlu da zaten bu yaşlarda başlaması çok iyi yani gelişim açısından fiziki olarak. İnşallah. Yani çok da güzel bir çocuk yani görüyoruz da yani. Çok iyi, çok iyi de ilgileniyorlar çocuklarıyla da anne baba olarak.
Başak'a soruyorlar, kıskanıyor musunuz işte Kıvanç Tatlıtuğ işte ile ilgili bütün kadınlar hayran. Yo, niye kıskanayım ki, ben zaten kendi sayfamda kendim paylaşıyorum Kıvancı diyor.
Ya.
Bu kadar özgüveni yüksek, zaten aşkları ortada her şeyi ve çocuklara da Allah bağışlasın. Biz Başak'la şeyde Pilates'te karşılaşmıştık. O sırada ben hamileydim. Pilates'in üstünde ayna vardı. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Ya ne tatlısın, ya sen ne güzelsin. Bir de zayıf. Ben o sırada o şey gibiyim, acayip.
İnsan o zamanlar biraz hormonal de iyi olmuyor.
<laughs> Ay yani Başak'ı görüp böyle hayran hayran bakmıştım. O da inşallah darısı başıma demişti. Ne güzel de oldu. Çok da güzel bir anne oldu. Buradan kocaman öpüyorum Başak'ı da.
İkinci çocuk düşünüyorlar mı sence Mehmet? <laughs> Londra'dalar falan ya şimdi bir de.
Yok bence düşünmüyorlar.
Bence de düşünmüyorlar.
Öyle mi?
Düşünmüyorlar bence.
Sanki Başak Dizer'de öyle bir enerji var gibi geldi bana.
Yani ister gönül ister illaki de yani
Tek çocuk kalmayacak Kurtepe dedi dersiniz.
o zaman şu an için erken deriz. Belki biraz yaşı olduktan sonra belki.
Arayı açmasın. Arayı açınca zor.
Şöyle kolay hamile kalmadı Başak. Ondan dolayı o tekrar o riskleri alır mı vesaire mi bilmiyorum ama sonuçta uğraştılar.
Ya tabii.
Ve iyi de oldu, iyi ki de oldu. Böyle güzel bir evlat dünyaya getirdiler. Keşke ikincisi nasip olsa ama ben de düşünmüyorum. İlk de kalacaklar gibi.
Yani sağlıkla büyütsünler de işin mizanseni baktığında kalabalık aile olsa nesili daha da güzelleştiriyorlar ya, ondan bir tane daha lazım.
Aynen, aynen.
Bir şey söyleyecektin de söylemedin gibi oldu Mehmet.
Evet ya şey geldi aklıma da şimdi aslında bir özel haber olarak teyit etmek istedim de biriyle mesajlaşıyorum.
Ne oldu?
Yani biliyorsunuz Kıvanç yeni bir banka reklamıyla anlaştı.
Evet.
Evet.
Ay çok da güzel olmuş.
Kaç para aldığını duyduğumda bir seri olarak anlaşmış. Dolar olarak bir güzel bir anlaşma yapmış.
Sesin gitti bir.
Yavaş yavaş söyle.
Yani öyle bir para almış ki yani ben bir an heyecanlandım yani para duyunca.
<laughs> Ayağın falan bir kaymış gitmiş.
Evet kalkacaktım da <laughs> az kalsın.
Evet. Söyle ne kadar?
Yavaş yavaş söyle. Heh.
2,5 milyon dolar almış banka reklamından.
Ne?
Kaç reklam için?
Ne kadar ediyor?
Bir seri yani bir yıllık bir seri. İçine
2,5 milyon dolar
Ne kadar ediyor?
2,5 milyon dolar almış.
bir çarpabilir miyiz acaba?
40 dolar da kaç oldu artık?
48 mi? 100 milyon TL.
100 milyon TL.
Hatta ben böyle reklamı da dün gördüğümde televizyonda direkt hemen arkadaşlara yazdım böyle ortak tanıdıktan.
Reklam yayınlanmaya başladı mı?
Başladı.
Tabii dün gördüm ilk kez, dün gördüm.
Aa, görmedim.
Yani ben reklam, ben dün gördüm.
Bir haftadır falan var ama reklam.
Yok ben dün gördüm.
Ben görmedim.
Evet.
Ya çok televizyon seyretmediğim için sonradan da
Çok güzel reklam.
4 filmdir diyor.
Bir yılda 4 reklamdır.
Yani güzel, yani 2,5 milyon dolar, yani 100
2,5 milyon dolar.
Tamam.
milyon TL. 100 milyon TL.
Neredeyse ortalama 500 bin dolar falan bir reklam filmi. Öyle gibi.
Ona tekabül ediyor.
Yani belki bir tık daha fazla işte matematiksel.
Çok da güzel çıkmış. Yani tabii ki Kıvanç için bunu demek çok garip ama çok güzel reklam.
Peki Ece kendi halinde mi, kot tişört mü, yakışıklı mı, ne durumda, bana bir anlat, izleyemedim.
Her türlü birkaç sahnesi var.
Şey gibi yani şöyle bir sahneleri var. Yani bu şey olmaz. Yatırım amaçlı böyle bankaya yönlendiriyor insanları yani o tarz.
Ha.
Yani böyle söyleyeyim, bir fabrikada böyle takım elbise böyle geziyor, dolaşıyor, anlatıyor. Yatırım yapın, şöyle kazanın tadında.
Yani kot markasının satışlarını çok arttırmıştı. Artık Kıvanç o <laughs> bankada oynuyor diye giden de olur.
Bak ben kot markasıyla ilgili olarak da şöyle söyleyeyim. Bir dostum kot markasında çalışıyordu, ayrıldı. Ben orada benim her zaman şöyle bir tespitim vardır, sorum vardır her zaman. Mesela Kıvanç'a da ilk onu sormuştum ben. Yani bir yerde karşılaşmıştık. Yanımda da yeğenim vardı hatta. Hatta ona espri olsa ona sordurmuştum. Dedim ki Kıvanç'a, yeğenime şunu sordum. Özellikle kulağına sordum. Markanın mı Kıvanç'a katkısı oldu yoksa Kıvanç'ın mı markaya katkısı oldu dediğimde bana yeğenime Kıvanç dedi ki yok, onu dedi marka yetkililerine sorman gerekiyor dedi. Ben zaten cevabı biliyorum aslında. Kıvanç Tatlıtuğ'un inanılmaz bir katkısı oldu. Ama aynı etkiyi Kerem Bürsin'de görmemişler. Bunu özellikle altını çiziyorum. Kıvanç Tatlıtuğ bir şey giydiğinde ertesi gün mağazada yok satıyormuş. Ama aynı etkiyi Kerem'de görmemişler.
Kerem Bürsin'de görmemişler.
Görmemişler, görmemişler.
Ama Kerem de şu an birçok global markanın yüzü olmuş.
Serenay'da da görmüşler mesela. Globalde oluyor. Ben bu cin reklamını söylüyorum. Türkiye'deki cin de görmemiş. Ama aynı etki mesela Serenay'da da görmüşler. Serenay'da da sattırmış.
Ne kadar tekrar söylesene şu Kıvanç Tatlıtuğ'un.
2,5 milyon dolar almış banka reklamı için.
2,5 milyon dolar almış banka reklamından. Tebrik ediyoruz. Bugüne kadar herhalde reklamla ilgili söylenen en büyük rakamı söyledin sanki.
Şu an yani ben mesela başka bir şey daha vardı. Bir araba firması vardır böyle kiralama mı denir? Ne diyeyim seslen.
Tamam, kiralama.
Onunla ilgili olarak uzun metrajlı bir anlaşma yapmıştı mesela Sarpapak'ta 5 milyon dolar almıştı. Ama bu Sarpapak'ın yaptığı da böyle 5-10 yıllık böyle bir şey düşün, arada çıkıyor.
Kim almış, ne almış?
Mesela o da o reklam yüzünden bankada sima olarak fiziksel olarak görünmüyor ama sesi vardı banka reklamında da. O da anlaşma gereği.
Sarpapan mı?
Evet.
Ha, karıştı şu an şeyler.
Vay vay vay.
2,5 milyon dolar, 100 milyon lira.
100 milyon yani 100, 105.
106
106 milyon.
100 yani 105 mi?
milyon.
6 milyonun lafı olmaz Feraye Hanım, rica ediyorum. 106 milyon. 4 reklam filmi.
Evet.
25-27 milyon falan reklam filmi.
Ve kendisini de banka yöneticileri de Kıvanç'la sohbet ettiklerinde, tanıştıklarında inanılmaz bir enerji almışlar.
Bir tanesi.
Çok da mutlu olmuşlar onunla çalışmaktan. Mutlu olacaklar ve inşallah böyle uzun süreli olacağını da konuşulmuş yani.
Şimdi birkaç tane markayla çalıştığı için mesela buna karar verebilmek de bir marka için çok kolay olmasa gerek. Hani bir banka, bir kod, başka bir şey.
Yani
Yani böyle çerçeveliyorlar her yere.
şey gibi şöyle oluyormuş Nurtuğ, hani bankaysan bir daha ekstra bir banka yok.
Başka bankayla yapamıyorsun.
Ama şöyle bir şey var. Ne dediler? Ya tam böyle Anlaşma yaparken bunu iyi yapman gerekiyormuş. Niye? Yarın alacağın herhangi bir reklamda önünü kesmemeli. İşte sözleşmeye dikkat etmen gerekiyormuş orada.
Tabii.
Yani çok önemliymiş sözleşme.
Onun süresi var zaten. Bir yıl boyunca da başka bankanın reklam yüzü de
Tabii.
Yok,
olmasın zaten.
Bir zahmet.
2,5 milyon dolar almış.
hayır banka olarak değil ama yani böyle öyle bir dikkat et ki diyor. Hani şöyle düşün. Banka değil ama herhangi bir şekilde herhangi bir markayla ekranda olmamalısın. Bak bu daha kötü. O zaman hiçbir markayı alamazsın.
Tabii ama mesela Kerem Bürsin diyorsun, hani etkisi olmamış olabilir G'ne ama 2-3 tane marka ayrı ayrı, GSM var bir tane.
Olmamış yani. Cine. Evet.
Hava yollarımızın reklamı var.
Tabii. Mesela o hava yolunda çok etkiliymiş ama.
Evet.
Çok etkisi olmuş.
Allah Allah.
Tabii ama orada bak şöyle bir şey de var. Çekilen reklam filmi inanılmaz iyi. Ve tabii markadan dolayı bütçede iyi olduğu için çok güzel bir reklam filmi seçilmiş.
Çok önemli.
Ve bir de şey gibi düşünmüşler bunlar. Hani İngilizcesiyle olsun, duruşuyla ilgili olsun. Zaten onlara bakıyorlar alırken. O yüzden çok beğenilmiş o reklam filmi.
Burak Özçivit de oynadı biliyorsun hava yollarında.
Devamı gelmedi değil mi? Düşün ondan önce Morgan Freeman'lar falan oynamıştı.
Devamı.
Yani
Evet, evet, evet.
Evet.
bence çok prestijli bir
Evet,
Evet.
reklam filmidir yani orada oynamak.
kesinlikle öyle.
Yani o
2,5 milyon dolar aldı diye noktayı koyalım mı?
koyalım. Bak konuştukça çıkıyor Ece, görüyorsun.
<laughs> Evet ya, bravo.
2,5 milyon dolar da ne para.
Ben aslında şey gibi böyle listem kabarık da bazen
Aklına geldikçe.
Konuları açacağız biz sana, merak etme.
siz beni konuşturuyorsunuz.
<laughs> Merak etme.
<laughs>
2,5 milyon doları Kıvanç Tatlıtuğ'a hayırlı uğurlu olsun. İnşallah iyi günlerde <laughs> harcasın. Ben olumlu olarak konuştum yine. Bir fotoğraf vardı dün. <gasps> Tolga Sarıtaş'la gördünüz mü oğlunun fotoğrafını?
Evet.
Bayıldım. O kadar güzel ki.
Çok iyi bir baba olur ya kendisinden. Olacak da.
Bir haber al, mesela uyutuyor muymuş, nasıl destek oluyor muymuş?
<laughs> Bak uyutuyormuş yani.
Hani yani bu fotoğraf da olabilir tabii de ilgili bir baba da.
Çok ilgili, çok ilgili.
Ya
Yani şey gibi yani herkes mutlu oldu tabii evladı olduğu için ama yani Tolga Sarıtaş gibi, Kıvanç Tatlıtuğ gibi insanlar yani çocuk sevgisi bir başka onlar. Hani sen dedin ya zor bir dönemden geçtiler. Yani Kıvanç için anlattım.
Evet, evet, evet.
Tolga Sarıtaş da mesela zaten ilk evlilik kararı aldıklarında bile zaten hep önce çocuktan bahsetmişti. Çocuk sahibi olmaktan.
Bir de onlar birbirlerine gerçekten yine çok aşık bir çift Tolga'yla eşi. Ya onların mesela, yani tekrar açmak da istemiyorum da üstü kapalı açacağım.
Evet, inanılmaz.
Yani nikah karesine bile ne yorumlar geldi. Yani bazen çok gerçekten kırıcı olabiliyoruz.
Ya çok üzücüydü ya.
Evde oturup aman olmuş mu vesaire mi bilmem ne mi. Ya seven sevmiş, almış, gönülleri bir olmuş artık.
Ya o kabul etmiş, iş bitmiş. Sen daha neyin yani tartışması
Evet, bize konuşmak
size ne?
var?
düşmez ve o kadar güzel.
Sen böyle söyleyince diğer şey aklıma geliyor. Bak işte çok şey yükseliyorum bundan.
Ne söyle.
Yani aşk açıkladık ya. Yani onun gibi yani o sen
Hande Erçel mi?
Hangi aşkı? Ha.
sevgili olmuş. Sen daha ne yani? Ya neyin peşindesin?
Ha, güzel bir haber o da.
Yani değil mi? Kötü bir şey mi dedik?
Evet.
Yani insan insana aşık ol. Vay efendim sen şöylesin, sen neler yapıyorsun?
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sonra ne yazdılar? Twitter'da takip ediyorum ben onun, Hande Erçel'in bazı fanları var, böyle şey yazmışlar. Biz o kadar seni savunduk Mehmet Üstündağ'a karşı, bizim yüzümüzü kara çıkarttın. Niye savunuyorsunuz?
Hayır bu ne alakası var bunda? Hayır bir de bana niye savundu? Ben ne yaptım ki?
İşte aşk haberini patlattın sonuçta yani.
Ne dedim? Ya patlattım ama bu kötü bir durum mu?
Değil işte.
Kadın bile gülümseyerek ne dedi? Evet ya yeni tanıştık dedi.
Evet.
Ama bana yani affedersin yani özür dilerim ya doğmamış çocuğuma kadar hakaret ettiler bana. Ben onu anlamadım zaten.
Allah Allah.
Yani şöyle bir şey var.
İçleri kötü, içleri.
Ya bak Nurtuğba kötülüğü anlarım.
O mesajları yazanların.
Bir haber yapar ama bu değil ya.
Bak sinirlendi.
Reklama mı gidiyoruz? Şoka girdim.
Ha, ben de
Ben de evet bir an ben hemen
<laughs>
sinirlendi diye reklama
kapatmak için hızlandım.
Aa.
giriyoruz sandım.
Kapatmak için hemen hızlandım konuyu.
Hayır hayır, sana bir şey söyleyeyim. Şunda çok haklısın. Yani ben şeyi anlamıyorum.
Ya ben anlamsız bir tepkiydi yani.
Körü körüne fanı olmayı, sevmeyi ve yani ay, bu kadar körü körüne olmaması lazım.
Olabilir de
Mesela Hande Erçel'i tabii ki sevebilirsiniz, projelerini takip edebilirsiniz ama onunla ilgili bir haber çıkınca daha o yalanlamamışken Mehmet'e hakaret etmek veya programa hakaret etmek o kadar ayıp oluyor ki yani gerçekten yakıştıramıyorum, bizim izleyicimize olmaz.
daha da Ece ileri gideceğim. Bak hayatımda ilk kez hiçbir haberi takmam, size de mesaj okumam. En çok üzüldüğüm nokta ne biliyor musun? Bu haberlerden nasıl haberim oldu? Hiçbir mesaj okumuyorum. Okumadan siliyorum. Ya kardeşime, abime bile mesaj atmışlar ya. Bulup. Ben onlardan öğrendim yani bunu.
Allah! Yaş kitlesi kaç Hande'nin sevenlerinin?
Hiç onu bilmiyorum. Ya hiç bilmiyorum ve bana ne yakıştırılma yapıldı biliyor musun? Ya ben mesajları okumuyorum ya. Ya beni, ya babam aradı beni ya.
Aa.
Bu haberle alakalı.
Komşumun kızından işte şey yapmış, ona göstermiş. Ya benim aileme kadar şey mesaj atmışlar.
Biz senin babanı tanımıyoruz, bilmiyoruz.
Ya ben ya abimi nereden bulursun? Kardeşimi, affedersin
Ben senin abin ve kardeşin olduğunu şu
İnanamıyorum.
ya
an duydum mesela.
Ben de.
yeğenimi bulmuş ya yeğenimi bulmuşlar.
Evet.
Yeğenimi amca sana işte mesajı gönderdi. Küfürler, kıyametler.
Çok ayıp.
Bayağı da hırslılar.
Abi işte amcanın yaptıklarına bak işte işi gücü bırakmış da.
Ama bu Hande için kötü bir şey. Yani benim sevenlerimin bu tarz küfürlü konuşması,
Bence de.
Ya inanılmaz küfürler.
başkalarının ailelerine hakaret eden bir kitle olmasını istemem.
Ece ne diyorum? Doğmamış çocuğuma kadar diyorum ya. Neler yazmışlar yani.
İstemezdim. Hande için kötü bir şey bu yalnız.
Ya ben ondan öğrendim yani.
Hande'nin fanı değil, düşmanı gibi oluyorlar o zaman.
İnsanların bana attığı şeyden gördüm yani. Ya yeğenim bana bunu yolladı ya.
Ama bu ne kötü ters teper biliyor musun? O zaman Hande'nin haberlerini yapmamaya başlarsın. Hande bir irite olursun. Hande sevimli görünürken bu hakaret edenler yüzünden kötü görünmeye başlar insanlara. İyi bir şey değil bu yani.
Yani ben bazen hani şunu da düşünüyorum yani. Yani trolleri mi yapıyor atıyorum yani fanları mı yapıyor?
Ha, Hande'yi belki Hande'den nefret edenler yapıyor olabilir.
Yani o da olabilir. Yani ben tek bu kıza yüklemek istemiyorum hiçbir şey ama.
Aa, olabilir. Çünkü kötü bir şey bu.
Ama ben mesela dedim ki etrafımdaki insanlardan bunu duymak beni çok üzdü yani.
Bir de Hakan Sabancı falan seni takip ediyor ya, ondan dolayı da
Boş ver.
Ya o benim zaten ben Hakan Sabancı zaten masada koyuyorsun.
Hakan mı haber yaptırıyor diyenler olabilir.
Sen de ben tanıyorum zaten.
Evet.
Ben Hakan Sabancı'yı niye sorayım ya da ondan niye alayım ben bunu? Ne alakası var?
Yani.
Ya insanlar bunu anlamıyor. Ben yok şey gibi diyorum.
Üzülme üzülme, boş ver ya.
Ben olayı atıyorum sana.
Aman boş ver.
Bana Hakan söyledi olsa insanların dediği gibi.
Heh.
E o zaman Hande yalan söylerdi.
Evet.
Yok derdi.
Hande de doğruladı seni.
Evet. Yani hiç mantıksız yani anladın mı yaptıkları? Körü körüne, körü körüne değil aslında değil mi? Ben hala diyorum trollerdir.
Neyse yükselme, boş ver, unut.
Heh.
Unut. Herkes
Sakin ol.
Özür dilerim.
yaptığıyla, vallahi herkes
<laughs> Fenaya alındım.
Sakin ol.
yaptığıyla.
Neyse şimdi yükselmeyeceğiniz ne diyor?
Alişan bu arada mesaj atmış, onu mutlaka söyleyeceğim. Gerçekten magazini zirve yaptığı, içimizi ısıtan haberlerinizle iyi ki varsınız diyor. İyi ki sen de varsın Alişan, seni seviyoruz.
Teşekkür ederiz.
Alişan. <laughs> Yani ya şuradan görmedim değil <laughs> neyse anladık. <laughs> Çok tatlı ya.
Çok.
Teşekkür ederiz. Burcu Esmersoy'a geçeceğim.
Geçelim.
Biz dedik ya hani mutlu görünüyor.
Mutlu mu? Hadi inşallah.
Vallahi mutlu görünüyor.
Mutlu olsun.
3 selfiesini de paylaşmış. Fotoğraf şuraya getirir misiniz? Instagram'a koydum.
Kocama yolladım.
Kankama yolladım. Kocama yolladım.
Ben kocama yolladım.
Kocam da kocam. Maşallah.
Yine kocam.
Kocası her yerde. Ama görmüyoruz tabii. Çok kendine bakıyor. Sporuna dikkat ediyor, cilt bakımlarını aksatmıyor. Her gün bir cilt bakımı yaptırtıyor. Bir kendine gerçekten özen gösteriyor.
İnanılmaz.
Bu takdire şayan.
Ben söylüyorum kendine bu kadar bakan, spor yapan, yediğine içtiğine ve en büyük özelliği de ben çok eski tanıyorum, çok çalışkan bir kadın. Çok çalışkan.
Çalışkan evet. Sete ilk gelirmiş hep. En son çıkarmış.
İlk gelir en son gider. Evet evet.
Sunum gecelerinde de herkesten önce gelir.
Ve herkesle ilişkileri çok iyidir. Herkes çok sever onu. Böyle hediyelerle gider insanlarla. Hani böyle bonkördür, yeme içmeyi sever.
Ha Burcu'nun eli o kadar açık mı?
Yedirmeyi. Tabii tabii yedirmeyi. Hediyeler, ben hatta haber de yapmıştım. Bir ekibi var kendisinin. Onları
Ha,
Evet, tatile
Maldivlere tatile götürür.
tatile.
götürmüştü.
Yani
Makyözünü, kuaförünü.
Evet.
yedirir, içirir yani bonkördür yani. Eli açıktır.
Dubai'ye de götürmüştü yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Dubai'ye de çekime gitmişlerdi pardon.
Çekime gitmişler.
Ama doğru olanı yapıyor. Yani sen mutlu olursan, ekibin de mutlu olursa zaten bu yansıyor her şey.
İşte kazancınla doğru orantılı Mehmetciğim bu biraz. Gönül ister tabii.
Bir de çoluk çocukla da doğru orantılı.
Evet.
Çünkü gerçekten bak
Çoluk çocuk. <laughs>
Öyle.
vallahi öyle.
Ne diyorsun ya?
Yani
Ben de
Masraf tabii.
şimdi makyözüne, kuaförüne onlar tabii ki çok kıymetli, bizde hazırlıyorlar.
yani yok ben şey için diyorum.
Ama onları bir tatile götürürken hani çocuğu da sömestirde nereye tatile gideceğinin hazır olması lazım parası maddi olarak.
Tabii planlı olacak her şey.
Hani o ilk planda çocuk olunca onlar arkaya gidebiliyor. O yüzden biz çok para harcayamayabiliyoruz o anlamda.
Maddi durum biraz iyi ama.
Kurtardın bizi, iyi oldu.
Evet öyle ama yani.
Kolay değil bak yani
Yani.
Kolay değil.
gerçekten. Gönül ister tabii ki bizim burada ekrana çıkmamızı sağlayan ekip arkadaşlarımızı her gün bir yere götürelim olmuyor.
Tabii ki. Ama önceliğimiz farklı oluyor.
Tabii.
Tabii öncelik tabii.
Yani okul masrafı, hobisi.
Say say. Tabii tabii.
Say
Ondan sonra işte
Bir şey söyleyeceğim.
say diyor.
Arkadaş doğum günleri, sen hadi bir tık yırttın o konudan. Benim küçüklerin her hafta bir doğum günü var.
ben çok şükür yırttım yani.
Bak her hafta bir doğum günü. Ay yok.
Ay bir de hayır, seninki bir tanesi büyüyor, diğerinin doğum günleri.
Öf. Sürekli <laughs> sürekli.
Ay. O yüzden zor.
Senin de böyle
Ben alt alta.
Allah isteyen herkese versin.
ardışık olarak ilerliyor yani.
Dün, şimdi bu konumuz değil ama Feraye Hanım bir şey söyledi. Anne olma yaşıyla alakalı onu söyleyeceğim. Söyleyebilir miyim? Bir kadının menopoz yaşıyla çocuğun ergenliğinin aynı zamana denk gelmemesi lazım.
Söyleyebilirim.
Bunu anlayan anlasın, <laughs> geçiyorum. <laughs> Yani geçiyorum.
Ay çok zor. Ay şimdi düşünemedim ya.
Çok zor. Çok. Menopoz zamanıyla çocuğun ergenliğinin denk gelmesi büyük sıkıntı <laughs> diyemem.
Travma sebebi.
Menopozu güzel geçiren de vardır ama ya.
Ben görmedim.
Yok artık.
Ha?
Ben görmedim.
Ben de olur mu? Olur mu ya?
Görmediniz mi? Menopozlu kim var çevrende?
Ya biz de insanız ya, etrafımızda insanlar var ya.
<laughs> Bizi gösterirmiş.
Gergin insanlar oluyor ya.
Allah'ım çok şükür dur daha genciz biz.
Ama gene de olacak yani.
Tabii.
Sonuçta çok çok genç yaşta
Yani o
Premenopoz olabiliriz bir de.
olanlar da var tabii ki.
her şey
Premenopoz,
Tabii
strese bağlı,
premenopoz.
genç yaşta olanlar da var.
psikolojik. Her şey
Tabii.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
psikolojik hayat.
Her şeyin yaşı geriye gitti. Haksız mıyım sevgili seyirci? Ergenlik geriye gitti. Menopoz geriye gitti. Yediklerimiz, içtiklerimizden dolayı vallahi her şey geriye
Aynen.
Evet evet.
gitti.
Aynen.
Çok yükseldim.
<laughs> Dur ben konuyu değiştiriyorum.
Konuyu değiştirdim.
Şimdi bir an kendimi gördüm şimdi.
Evet.
<laughs>
Biz nelerle uğraşıyoruz biliyor musun kadınlar olarak,
İnşallah ben.
İyi ki bekarım mı diyeyim, ne diyeyim?
kolay değil. Bak sen de inşallah bir gün yaşayacaksın ama kadınların sorumluluğunu kimse göz ardı edemez.
Ha, inşallah.
O kadar büyük ki.
Yok asla.
Bak çocuktan girdin nerelere bağladık,
Evet.
Allah günah yazar ya.
menopoz dedik.
Allah günah yazar, edemez yani.
Yani Sarp Leventoğlu da mesela ben çocuk yapacağıma sörf yapayım dedi. Sörfle zaman geçiririm dedi. Çocuğa zaman ayıramam dedi.
Tercih meselesi.
Datça'ya yerleşti. Bayağı değişmiş bu arada. Bakın görüntüsüne bak. Yani bayağı fitness yarışmasına katılıyor gibi bir kas şovu.
Tam böyle olmuş yani, katılabilir.
Bir dakika, kaç ayda? 3 ayda.
13 Eylül, 13, evet 3 ay.
Ama normal ya. Ya bazı insanların kası hazır bekliyor.
Ya sıkı. Zaten eskiden böyleydi.
Kas hafızası var.
Evet.
Eskiden böyleydi zaten Sarp. Bir de şöyle bir şey var. Sıkı çalışıyor demek. Bir sıkılıktan ziyade en büyük önemli şey ben de yapıyorum, diyet.
Ama mesela bence böyle
İyi beslenirsen yaparsın.
Biz lise defterinde beraber oynadık. O zaman da spor yapıyordu Sarp Leventoğlu ve o zaman da taş gibiydi.
Ya Sarp'la. Ha. Ben o basketbol sahnesini hep Reels'te geliyor.
Hep değil mi? Benim de karşıma çıkıyor.
Evet.
basketbol oynadıkları sizin dizi miydi?
Evet, o dizi o dizi.
Evet, lise defteri, evet.
Aa, o muydu o?
O vardır ya böyle şov yapıyor, ona
Tabii.
Ha. Hani böyle koçtu o muydu?
arkasından sırtına topu atıyor.
O dizi.
Evet, koç değil.
Yok, sırtına topu atıyor Arda, o da sinirleniyor böyle
Arda
Koç olduğu vardı.
smaç atıyor.
koç olmadı o. Ama lise defteri bir tek zaten orada şey yaptı.
Ha.
Burada şey Arda Kural ona topu atıyor. Hadi diyor, oynayabiliyorsan oyna diyor.
Sırtına mı ne atıyor? Yani o da smaç yapıyor.
Ha.
O da smaç yapıyor. O smaç sahnesini de yarım günde çekmiştik. Mustafa, ay ne güzel vallahi antrenmanı.
Abi adı sıkı çalışıyor maşallah.
Mustafa Altıoklar çekiyordu. Mehmet Altıoklar'ın oğlu, ay
Şey doğru mu?
Yeni.
yeğeni.
Yeğeni değil mi?
Yeni.
Yeğeni evet,
Ay yanlış söyledim.
Evet evet yeğeni.
akrabası.
Yeğeni.
O yani yönetmenin yeğeni değil mi? Doğru biliyoruz.
Evet evet. Mustafa Altıoklar'la Mehmet Altıoklar kardeş, yeğenleri.
Tamam. Hı. Tabii. Bir yerden ne güzel şans yüzüne görünmüş.
Sarp bir de yakışıklı çocuk
Tanıdık olunca yakışıklı.
Tabii canım
gerçekten yani.
Ama ben o görüntüyü beğenmedim.
maşallah.
Çok fitness. Datça'da yaşadığı için sağlıklı besleniyor işte.
Datça'da yaşıyor. Bu şey çıkmış, Türkiye'de en rahat ve en mutlu yaşayabileceğin yerler listesi yapılmış. Bir numarada Datça var.
Ben Datça'yı çok severim bu arada.
İki Urla mı?
İkiye bakmadım.
Ben şey, Datça şeyle meşhurdur ya, balıyla meşhurdur.
<laughs> Datça balı.
Datça bal ve ceviz.
Badem.
Evet, evet o her yer biliyorsun değil mi?
Badem ezmesi.
Şey gibidir. Yani herhangi bir mağaza var ya mesela alakası. O bile satar yani, anladın mı? Herkes satıyor.
Tabii tabii. Badem.
Çok güzel.
Bebek'te de bir badem ezmecisi vardı.
Çok arı var ama. Çok arı var orada.
Duruyor mu bilmiyorum.
Çok arı var Datça'da.
Arı.
Evet.
Neyse arılar önemli. Yani gerçekten önemli. Neyse coğrafi bilgilerime <laughs> şurada bir nokta koyuyorum. Sadece ben mesela çok beğenmedim.
Yalnız tebrik ederim. Çok iyi olmuş.
Vallahi beğenmedim. Beğenmemek hakkım değil mi? Çok fitness şampiyonu gibi duruyor.
Ya olabilir canım.
Yani erkek, tabii ki erkek de ne demek istediğimi anlatmaya çalışıyorum. Çok kas kas. Yani bilemedim. Herkesin kendi zevki tabii ki. 3 ayda büyük değişim yapmış mı yapmış.
Yapmış.
Baklavaları var mı var. Fit görünüyor mu görünüyor ama bana bu kadar kas.
Burada emek var.
Evet, emeğini göstermiş ama vücudu ben valla son zamanlarda yapılan açıklamalara çok dikkat ediyorum.
Yani.
Vücudu çok yormamak gerektiğine inanıyorum. <laughs>
<laughs> Ben de bundan sonra o yoruma inanıyorum.
Ben gerçekten hani sporu da yerinde.
Yormayalım.
Şey gibi oldu Ece bu.
Gerek yok.
Doğada ilk en erken bir hayatını kaybedenler en hızlı koşanlar derler ya.
Evet.
Bak gerçekten ben mesela koşmaya inanmıyorum. Koşu, kalbimi yorma.
Yürüyüş, ben de hiçbir zaman onaylamıyorum koşmayı.
Ha, ben yürüyüş, minik minik kas yapmalar falan vücudumuzu, evet,
0,5 kilo. <laughs> Yarım kilo.
Bunun sonrası kötü olur.
yani vücudumuzu yormayalım.
Bence de.
Bunun düşüşü kötü. Niye biliyor musun? Sarkma dediğin olay var ya vücutta. Niye? Kas büyüyor. Küçülünce deri sarkıyor. Ya bunun kötü olur yani sonrası.
Bir de şu protein tozlarını gerçekten alelade kullanmayalım.
Ben içiyorum vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Gençlerimiz doktor kontrolünde kullanman gerekiyor. O da iğne gibi. Gerçekten rahatsızlık yaratabilir.
Ben içiyorum, ne yalan söyleyeyim.
İçme Mehmet. Sordun mu doktoruna?
Kutu bitsin ondan sonra. <laughs> Ben şey gibi kutuyu bitireyim ben. Para verdim ona.
Çok para vermiş olabilirsin tabii.
Evet, çok pahalı.
Pahalı çünkü.
Ne kadar ki?
6-7 bin liradan başlıyor.
Ne?
Bir kutusu.
Tabii küçük kutusu var, büyüğü var. Evet evet.
Gerçekten mi? Ay ben onları daha uygun bir şey zannediyordum.
Bitince kolların inecek protein tozu içmez.
Yok zaten ben 20 yıldır yaptığım için benim inmiyor. <laughs> Zaten hep yaptığım
Vay.
Vay.
için.
Güzel.
Şey gibi uzun süredir yaptığım için yani hiçbir şey yapmadığım zaman.
Biz yine aynı tepkiler. Bakayım. Oo.
Çıkar ceketini Mehmet.
Yok ya.
<laughs>
<laughs> Ben de sadece çıkıyorum.
Sarp gibi bir göster.
Ben hadi bir tura çıkalım biz.
Evet.
Sıcak basmadan, burası artık iyice sıcaklaşmadan bir tur.